Şaşkın, seni şaşkın seni. Seni şaşkın seni.
Amına koydum, terbiyesiz mi bu kaplumbağalar ya? Terbiyesiz mi bu kaplumbağalar terbiye ediyor?
O insanların yüzünden oluyor bunlar. Sen niye o insanlara da takıyorsun kafanı? Neden onları bloklamıyorsun?
Sana en güzel tabloyu yapacağım Anıl. Yaptıracağım, anneme yaptıracağım. İcabını ben yapacağım. İcabını ben yapacağım. Bıçağım nerede benim? Bıçağım. Bıçağımı nereye attın anne? Anne. Bizim savunmamız o ya. Savunmamız o ya.
O çocuk geldi mi? Ben belki geldi şey için.
Git bak bakayım.
Dur.
Bıçağı nereye attın? Bıçağı nereye attın anne? Amına kodumun kaplumbağaları.
Yapmayacağım zaten. Tamam.
Terbiyeli, terbiyesiz mi bunlar? Amına kodumun kaplumbağaları. Anasını sikerim vallahi. Anasını sikerim vallahi. Bu amına kodumun çocuğu kaplumbağaları. Terbiyesiz mi lan kaplumbağalar? Amına kodumun ibnesi seni. Ha amına kodum vallahi.
Ya, tamam iyi. Ha, tamam.
Git. Tamam. Sinirim yatıştı.
İyi tamam çocuğum. Senin.
Sinirim yatıştı.
Ben yarın gidiyoruz bir. Bu interneti kapat.
Nereye gideceğiz? Hayır, kapatmayacağız.
Ben interneti kapatacağım.
Ben kapattırmayacağım.
Peki o insanların yüzünden niye böyle şeylik yapıyorsun?
Ne yapıyorum ben?
Neye onları banlamıyorsun burada cevap veriyorsun onlara?
Banlıyorum. Bu orospu çocuklar benim üstüme geliyor.
Banlamıyorsun.
Bu orospu çocuklar.
Dinliyorsun onları. Dinliyorsun onları.
Git git, dost gelmiş olabilir. Benim canım sıkma anne. Tamam, özür dilerim ama kaplumbağa terbiyecisi güzel tablo değildi anne.
İyi değilsin.
İyi mi?
Ha iyi.
Balık daha güzel.
İyi.
Senin ananı bacını sikereceğim.
Dur şimdi canını sıkma. Canını sık.
Bırak, kapattım bırak.
Gereği yok oğlum. Gereği yok, insan değil.
Kapattım, kapattım bırak.
Tamam. İnsan değil bunlar. Ne uğraşıyorsun? Onlar zaten bunu istiyorlar.
Git bak bakayım. Tost gelecekti.
Gitmiştir adam. Gitmiştir adam.
Gittiyse ben oradan gider alırım ya.
İyi tamam, ara bakalım geldin mi diye.
Nerede telefonu?
Ne bileyim ben.
Bir dakika. Ver telefonu.
Of.
Alo.
Bu yayının sesini kıssana.
Kısıyorum bir dakika. Bir dakika kısayım.